Çocuklar için lezzetli ve sağlıklı atıştırmalıklar. Merhaba millet. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız. Çocuklarımız için sağlıklı ve bir o kadar da lezzetli atıştırmalıklar. Biliyorsunuz çocuklar sürekli hareket halinde ve büyüyorlar. Bu da onların bolca enerjiye ihtiyacı olduğu anlamına geliyor. İşte tam da bu noktada sağlıklı atıştırmalıklar devreye giriyor. Bu videoda hem çocuklarınızın çok seveceği hem de onlara gerekli besin değerlerini sağlayacak harika atıştırmalık tarifleri paylaşacağım. Hazırlaması kolay, pratik ve en önemlisi de çok lezzetli tariflerle dolu bir video sizleri bekliyor. Haydi hep birlikte mutfağa girelim ve miniklerimizin sağlıklı ve mutlu bir şekilde büyümelerine destek olalım. İlk tarifimiz, çocukların bayıldığı bir klasik meyve ve yoğurt parfesi. Bu tarif için öncelikle sevdiğiniz meyveleri küçük küpler halinde kesin. Ben çilek, muz ve böğürtlen kullanmayı seviyorum ama siz istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Ardından bir kaseye bir miktar yoğurt koyun. Ben genellikle ev yapımı yoğurt tercih ediyorum ama marketten aldığınız sade yoğurt da işinizi görecektir. Yoğurdun üzerine meyveleri ekleyin ve biraz da granola veya yulaf ezmesi serpiştirin. İşte bu kadar. Hem çok pratik hem de besleyici bir atıştırmalık hazır. Yoğurt, protein ve kalsiyum deposu. Meyveler ise vitamin, mineral ve lif açısından oldukça zengin. Granola veya yulaf ezmesi de enerji verir ve çocukları uzun süre tok tutar. Bu tarifi istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Örneğin farklı meyveler kullanabilir, bal veya pekmezle tatlandırabilir veya üzerine chia tohumu ekleyebilirsiniz. Sırada hem sağlıklı hem de lezzetli bir diğer atıştırmalık seçeneği var. Sebzeli humus ve tam buğday krakerleri. Humus, nohut, tahin, limon suyu ve zeytinyağı gibi sağlıklı malzemelerle yapılan Orta Doğu mutfağına ait harika bir lezzet. Humus yapmak için haşlanmış nohutları, tahini, limon suyunu, zeytinyağını ve biraz da tuzu bir blenderdan geçirin. İsteğe bağlı olarak biraz da kimyon veya kırmızı biber ekleyebilirsiniz. Pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar blenderdan geçirin. Humusu bir kaseye alın ve yanına dilediğiniz sebzeleri dilimleyerek servis edin. Havuç, salatalık, kereviz sapı ve biber humusla harika gider. Ayrıca tam buğday krakerleri de humusa batırmak için idealdir. Humus, protein, lif ve sağlıklı yağlar açısından zengin bir atıştırmalıktır. Sebzeler ise vitamin, mineral ve antioksidan kaynağıdır. Tam buğday krakerleri de lif ve kompleks karbonhidrat sağlar. Böylece çocukların enerji seviyelerini dengeler.
Basit ama besleyici bir atıştırmalık mı arıyorsunuz? O zaman avokado ve tam buğday ekmeği tam size göre. Avokado, sağlıklı yağlar, lif ve potasyum açısından zengin bir meyvedir. Tam buğday ekmeği ise lif ve kompleks karbonhidrat sağlar. Bu atıştırmalığı hazırlamak için bir dilim tam buğday ekmeğinin üzerine yarım avokadoyu ezin. İsteğe göre üzerine biraz tuz, karabiber veya pul biber serpebilirsiniz. Avokado ve tam buğday ekmeği, çocukların uzun süre tok kalmalarını sağlayan doyurucu bir atıştırmalıktır. Ayrıca, avokadodaki sağlıklı yağlar, çocukların beyin gelişimini destekler. Bu atıştırmalığı daha da lezzetli hale getirmek için, üzerine biraz domates veya salatalık dilimleri ekleyebilirsiniz. Bölüm dört. Fırınlanmış elma dilimleri ve tarçın. Sıcak ve rahatlatıcı bir atıştırmalık mı arıyorsunuz? O zaman fırınlanmış elma dilimleri ve tarçın tam size göre. Elma, lif ve C vitamini açısından zengin bir meyvedir. Tarçın ise antioksidan özelliklere sahiptir ve kan şekerini düzenlemeye yardımcı olabilir. Bu atıştırmalığı hazırlamak için bir elmayı yıkayın, çekirdeklerini çıkarın ve dilimleyin. Elma dilimlerini bir fırın tepsisine yayın ve üzerine biraz tarçın serpin. Elma dilimlerini yüz seksen derece ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi dakika pişirin. Elmalar yumuşayana ve hafifçe kızarana kadar pişirin. Fırınlanmış elma dilimleri ve tarçın, çocukların tatlı ihtiyacını karşılayacak sağlıklı bir atıştırmalıktır. Sıcak servis edebilir veya soğuması için buzdolabında bekletebilirsiniz. Bölüm beş. Ev yapımı granola barlar. Çocuklarınızın enerji seviyelerini yükseltmek için mükemmel bir atıştırmalık mı arıyorsunuz? O zaman ev yapımı granola barlar tam size göre. Granola barlar, yulaf ezmesi, kuru yemişler, tohumlar ve kuru meyveler gibi sağlıklı malzemelerle yapılır. Ev yapımı granola barlar yapmak için öncelikle bir kaseye iki su bardağı yulaf ezmesi, bir su bardağı karışık kuru yemiş ve tohum, fındık, badem, ay çekirdeği, kabak çekirdeği gibi. Yarım su bardağı kuru meyve, kuru üzüm, kuru kayısı, kuru dut gibi ve çeyrek su bardağı Hindistan cevizi koyun. Ayrı bir kapta yarım su bardağı bal, çeyrek su bardağı fıstık ezmesi ve çeyrek su bardağı Hindistan cevizi yağını karıştırın. Isıyı düşük ayarda açın ve karışımı sürekli karıştırarak bal eriyene ve karışım homojen bir kıvam alana kadar ısıtın. Kuru malzemeleri ıslak malzemelere ekleyin ve iyice karıştırın. Karışımı yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisine yayın ve eşit şekilde bastırın. Granola barları yüz seksen derece ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirin. Kenarları hafifçe kızarana kadar pişirin. Fırından çıkardıktan sonra tamamen soğumaya bırakın ve daha sonra dilimleyin.
Ev yapımı granola barlar, çocuklarınızın beslenme çantalarına koyabileceğiniz veya öğleden sonra atıştırmalık olarak verebileceğiniz sağlıklı ve, ve enerji verici bir seçenektir. Hem doyurucu hem de besleyici bir atıştırmalık mı arıyorsunuz? O zaman yumurta ve avokado salatası tam size göre. Yumurta, protein, sağlıklı yağlar ve kolin açısından zengin bir besindir. Avokado ise lif, sağlıklı yağlar ve potasyum açısından zengindir. Bu atıştırmalığı hazırlamak için öncelikle iki adet yumurtayı haşlayın. Yumurtalar haşlanırken yarım avokadoyu bir çatalla ezin. Haşlanmış yumurtaları soyun ve doğrayın. Doğranmış yumurtaları ezilmiş avokado ile karıştırın. İsteğe göre biraz mayonez, yoğurt veya hardal ekleyebilirsiniz. Yumurta ve avokado salatasını tam buğday ekmeği dilimleri üzerine sürün veya salata yaprakları ile servis edin. Yumurta ve avokado salatası, çocuklarınızın öğle yemeği veya akşam yemeği için de harika birer alternatiftir. Sıcak yaz günlerinde serinletici ve besleyici bir atıştırmalık mı arıyorsunuz? O zaman meyveli smoothie tam size göre. Meyveli smoothie'ler, meyveler, sebzeler ve yoğurt gibi sağlıklı malzemelerle yapılır. Meyveli smoothie yapmak için bir blenderdan bir su bardağı dondurulmuş meyve, çilek, böğürtlen, muz, mango gibi. Yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı süt veya meyve suyu ve isteğe bağlı olarak biraz bal veya pekmez ekleyin. Tüm malzemeleri pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar blenderdan geçirin. İsteğe göre üzerine biraz chia tohumu, keten tohumu veya granola serpebilirsiniz. Meyveli smoothie'ler, çocuklarınızın günlük meyve ve sebze ihtiyacını karşılamalarına yardımcı olmak için harika bir yoldur. Ayrıca smoothie'ler, çocuklarınızın sıvı alımını artırmak için de harika bir seçenektir. Çocuklarınızın sebze yemesini sağlamak için eğlenceli ve lezzetli bir yol mu arıyorsunuz? O zaman fırınlanmış sebzeler tam size göre. Fırınlama, sebzelerin doğal tatlılığını ortaya çıkarır ve onları daha çekici hale getirir. Fırınlanmış sebzeler yapmak için öncelikle sevdiğiniz sebzeleri, brokoli, karnabahar, havuç, patates, kabak gibi yıkayın ve doğrayın. Doğranmış sebzeleri bir fırın tepsisine yayın ve üzerine biraz zeytinyağı, tuz ve karabiber serpin. Sebzeleri iki yüz derece ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirin. Sebzeler yumuşayana ve hafifçe kızarana kadar pişirin. Fırınlanmış sebzeleri, çocuklarınızın öğle yemeği veya akşam yemeği için yan yemek olarak servis edebilirsiniz. Ayrıca fırınlanmış sebzeler, çocuklarınızın beslenme çantalarına koyabileceğiniz sağlıklı bir atıştırmalık seçeneğidir.
Ve işte karşınızda, çocuklarınızın bayılacağı sekiz lezzetli ve sağlıklı atıştırmalık tarifi. Umarım bu tarifleri dener ve çocuklarınızla birlikte keyifli bir şekilde hazırlarsınız. Unutmayın, sağlıklı beslenme alışkanlıkları küçük yaşlarda kazanılır. Çocuklarınıza sağlıklı atıştırmalıklar sunarak onların hem fiziksel hem de zihinsel gelişimlerine katkıda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.